Guanyin, nereye geldik biz yine? Hı? Guanyin bugün karma aşılarının ilkini olmaya geldi. Ama tabii ki hiçbir şeyden haberi yok gördüğünüz gibi ve de uykusu var. Değil mi aşkım? Mua! Haydi bakalım gidiyoruz. Bakmıyor, küstü Guanyin. Tabii tabii.
Bu süreci böyle şey gibi mi yapmayı düşünüyorsunuz? Büyük, büyüme aşamasını tamamen film gibi.
Aynen bu şey vlog var.
<laughs> He, mükemmel.
YouTube'da vlog var.
Ben de bir bakayım, kanala atarsanız iz- izleyebilirim ben de.
Tamam. Snotra'nın Instagram'ı var. Buna da YouTube'da açtık. Değil mi?
Sevelim. Çok mükemmelsin.
Hoppa.
Aferin sana. Oldu bitti.
Aa, hissetmiyor. Cane Corso'lar hissetmiyor ki. <laughs>
Hissetmiyor. Kangallar, kanikorsalar. Sinek ısırmış gibi oluyor.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Tamamdır. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Birkaç gün e, halsizliği, kırgınlığı olabilir. Daha fazla uyuyabilir.
Tamam.
Ama e, bu süreç böyle şöyle şiddetli vaka, bolca kusma, yüzünde bir şişme, e, titreme hareketleri olursa mutlaka haberleşelim.
Tamam.
Ve bu süreç üç dört günü geçerse kesinlikle bizimle iletişime geçin.
Tamam. Tamam. Hadi gel bakalım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hayırlı günler.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.